Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Zikzak battaniyenin böyle çiçekli bir modelini de sizinle paylaşmak istiyorum. Ben zikzak battaniyelerini çok seviyorum yapılışında, görünümünde. Bir de ayrıyeten şimdi çiçek motifli sizinle beraber yapalım. Şimdi birazcık ben şu alt yapımını göstereceğim. Sonra çiçek yapımını burada yaparız arkadaşlar. Şimdi ben biraz altını çekeyim. Şöyle zincirini altını beraberce kurulumunu yapalım. Zincirinizi fazla çekin. Çünkü örnek toplar zikzakları olduğu için fazla ipinizi kenardan oradan kesersiniz. Yapacağınız battaniye ya da atkı falan yapacaksanız bebek yeleği de olur. Kesersiniz oradan. Şimdi şöyle ben birazcık çektim. Arkadaşlar başını doladım. Şöyle kurulumunu beraber yapalım. Şimdi şuradan aldım. Üçüncü zincirime battım. Bir. Kenardakini saymadım. 2 2 3 4 5. Tığım biraz kalın geldi buna. Tığımı değiştireyim arkadaşlar. Şu tığıyla yapayım. Bir oldu. Bu 3 numara, o 4'tü. Şu 2 3 4 5. Şimdi arkadaşlar 6'yı yaptıktan sonra 6 tane trabzan yaptım. Yaptıktan sonra yanındaki zincire battım, kapatmadım. Onun yanındakine battım, kapatmadım. İkisini bir kapattık. Şimdi bir tane daha yapacağız öyle. Çektim, kapatmadım. Böyle iki tane yapıyoruz. İki tane oldu. Daha sonra normal trabzanımızı yapalım. 2 3 4 5, 6 tane yaptıktan sonra böyle yapmış. Şimdi de 7.'yi batıyorum. 6'dan sonra 7.'ye battım. Onu iki sefer aynı yere tekrar. Tekrar yanındakine aynı yere tekrar. Örneğimiz bu şekilde kuruluyor. Hep bütün sıra boyunca bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar şöyle 2 çektim. Şöyle çektim, kapattım. Tekrar aynı. Bu şekilde devam ediyor. Kapattım. Şimdi arkadaşlar benim zincirim yetmediği için şu şekilde alacağım. Buradan bu şekilde yaptığımız zaman geliyoruz. Şurada da bu şekilde yaptıktan sonra 6 tane yapıp bırak, bitirmemiz bu şekilde olacak. Yani battaniye yapıyorsanız 6 burada olacak, 6 burada olacak. Şu, yüksekte değil, alçak tarafı yaptıktan sonra örneğimiz bitecek. Şimdi arkadaşlar ben şuradan devam edeceğim size. İplerimi koparmadım. Normalde koparmam gerekiyor. Şimdi buraya geldiğimizi düşünüyorum ben. Şöyle şuradan 6 tane yaptık. 1, 2, 3. Şimdi şu dönüşümüzü yapıyoruz. Alt sırada. İkinci sıramız yani. Başını doladım. Dibine batıyorum. Şöyle ikinci sıramızı yapıyoruz. Eğer oradan anlaşılmazsa bir buna bir buna. İkilinin biri bu, biri bu. Şu iki tane yan yana. Zincirle beraber 6 oldu. 2, 4, 6. Şimdi tekrar battım, çektim, bıraktım. Kapattım. Tekrar yanındakine çektim, kapatmadım. Şöyle topladım. Devam ediyoruz. 6 tane yine. Aralar 6 olacak.
2, 4, 6 oldu. Şimdi 7.'ye battım. 7.'yi 2 sefer dolduruyoruz. Yanındakine battım, batacağım. İpimi koparmadığım için yanındakine battım. 1, 2 sefer doldurdum. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Şurada var iki tane. Şu ikiliyi yapacağız arkadaşlar şimdi. Şu bir, şu iki. Yanındakine şu bir, şu iki. Bir de zincirimin tepesine battım. Şimdi arkadaşlar bu ipimizi burada bırakalım. Şöyle bir zincir çekeyim. Şu ipimizi burada bırakıyoruz. Örneği kurmamız için buradan devam edeceğiz. Ben ipleri koparmadım. Normalde ipleri koparmam gerekiyor. Size göstermek amaçlı. İpimi aldım arkadaşlar. Buradan takıyorum zincirimin içinden. Taktım. Şimdi çiçek yapacağız beraber. Şöyle taktım. Şu başına dolayayım, bir tane sağlam olsun. Hemen dibine, yanındakine yattım, sık iğne yaptım. Şimdi arkadaşlar çiçek bir seferinde buraya, bir seferinde yüksek yere. Şimdi ben altı yaptım. Tekrar şu alçak yere yapacağım buralara. Bir dahaki sefere şu yüksek yerlere yapılacak çiçekler. Şimdi ben alçak şu aşağıdaki yere yapacağım. Şimdi şuraya kadar gelelim. Şimdi şu ikililerimiz var, ikili. Bir şu ve şunu kullanacağım. Şu ikililerin şu ikisini kullanacağız. Yani şimdi buraya da batıyorum.
Buraya da geldim, battım. Şu ikili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle tam şuna, şu battığımın altı şu. Şuna battım, kaydırdım. 1 2 zincir çektim. Burayı şimdi dolduruyorum. Bir tane trabzan, 2 zincir, bir tane kaydırma. 1 2 zincir, trabzan, 2 zincir, kaydırma. Çiçeklerimiz böyle oluşuyor. 1 2 zincir, <clears throat> trabzan, 1 2 zincir. Tekrar aynı yere battım. Şöyle kaydırma işlemini yapacağız. Kaydırdım. Burada 3 tane yaptım. Şimdi şuraya, şu karşısındaki şuna battım, kaydırdım. 1 2 zincir, trabzan, 1 2 zincir, kaydırdım. 1 2 zincir. Bu trabzan için dolduruyoruz şimdi. 2 zincir, şöyle kaydırma. 2 oldu. Üçer üçer, 3 oraya, 3 oraya. 2 zincir yaptım arkadaşlar. Kaydırdım. Bir zincir çektim. Şimdi düzelttim. Düzelttik şöyle. Şimdi batmadığımız yer şurası. Buna batıyoruz. Sık iğnemizi devam ediyoruz. Öbür yere gelinceye kadar bir tane atladık. Başa kadar, öbür çiçeğimizin yerine kadar sık iğnem. Şimdi altlara yapıyoruz. Alt aşağıda olan yerlere. Bir dahakine üstte olan yer. Şunun gibi. Sık iğnemizi yapalım. <clears throat> Oraya kadar.
Şimdi şu ikili yeri var arkadaşlar. Şu iki, şu iki yaptım. Şimdi ikisine de batıyorum. Buna battım. Buna battım. Şu ikili içeride olan yerlere, şu dışta değil içeride olan yerlere çiçeğimizi yapıyoruz. Kaydırdım. 1 2 zincir. 1 2 zincir kaydırdım. Trabzanın içini dolduruyoruz. Kaydırmamızı da yaptık. 3 oldu. Şimdi şu karşısındakine geçiyoruz. Şuna. Şuraya kaydırdım. 1 2 zincir. 2 tane oldu. Bunu bir daha yapayım. Şöyle kaydı çektireyim de. 1 2 zincir. Aynı yere yaptım. 2 zincir. Şöyle kaydırdım arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Hemen düzeltiyorum burayı. Şöyle düzeltiyorum. Şurada batmadığım yere batıyorum. Sık iğne. Sonuna kadar geldim. Bir tane zincir çektim, döndüm. Şimdi aynı yere tekrar dibine hemen sık iğne. Şimdi bütün sık iğnelerin tepesine sonuna kadar sık iğne yapacağız. Şurayı da göstereyim. Şurada bir buna batıyoruz. Bir tane de buna. Sayımız azalmasın diye. Orayı tekrar göstereyim arkadaşlar size.
Sık iğnemizi de yaptık. Şimdi tekrar çiçeğin olduğu yere geldik. Orayı tekrar göstereceğim. Şimdi şurada iki tane var. Bir bu var, bir bu var. İkisine de batıyoruz. Bir tane buna, bir tane de buna. İlmeğimiz azalmasın diye. Sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kalsın, bunu koparmayacağım. Şimdi şöyle oldu çiçeklerimiz. İp kalın olunca birazcık daha dolgun durdu. Bunun ipi inceydi, bunların birazcık daha şey oldu. Şimdi beyaza geleceğiz. Bu şekilde. Şimdi beyazı alalım elimize. Beyazın ilmeği zaten buradaydı. Koparmamıştım. Şu sık iğnenin içine batayım. Battım. Şöyle çektim. 1, 2, 3. Aynı yere tekrar battım arkadaşlar. Şimdi aynı alttaki sıra gibi beyazdan devam ediyorum. Bak tam arkadaşlar şuraya geldim. İlmeğimin biri buydu, biri buydu. Burada iki ilmeğim vardı. Şöyle göstereyim. İki tane ilmeğim var burada. Şöyle bu bir, şu yaptığım bir, iki. Şimdi bir tanesine battım. Şuraya, şuradaki ilmeğime çektim, kapattım. Şimdi öbür başa kadar, tepeye kadar çıkalım. 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar şu ikili yaptıklarımı görüyorsunuz burada. Bir tanesi bu. 7. Buna iki tane. Diğeri de şunun öbürü şuna, buna da iki tane. Yani 6 ilmekten sonra 7.'yi 2 dolduruyoruz. Tekrar 6 ilmek, aralar 6 ilmek, 7. de yapıyoruz.
Şimdi şu ikili var. Birini buna batacağım, birini buna. Diğerinde biri bu, biri bu. Şöyle battım. Şu iki. Yanındakine battım. Bir tane de yanındakine çektim. Şimdi arkadaşlar aynısı. Tekrar aynı yerimize tekrar geldik. Şöyle çiçeklerimiz böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Çok güzel oldu. Bir dahaki sefere de şuraya yapacağız. Benim küçük olduğu için bir tane yapmış olduk buraya, tepeye. Daha büyük olduğu zaman tepelere olacak. Ondan sonra altlara olacak. Bu şekilde örneğimiz devam edecek arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Anlatabilmişimdir umarım. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takip ederseniz sevinirim, abone olursanız. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.